Mevlamızdan bir şeyi dilememiz lazım. Ya Rabbi, beni ezan okunduğu zaman ona gösterilmesi gereken saygının en güzeliyle donat ve beni bu ilahi çağrına en güzel şekilde icabet edenlerden kıl ki yarın benim Peygamberimizden şefaat isteme hakkım olsun. Ve dinlediğim bu ezan benim için imanla bu dünyadan göçmeme vesile olsun diyebilelim. Çünkü İslam alimleri bir kimsenin imansız olarak gitmesinin sebeplerinden birisinin de ezana gereği gibi hürmet duymayışını bize sunuyorlar. O sebeple bizler ezan-ı Muhammed'i ve tabii ki bu arada Kur'an-ı Kerim okunurken kendimizi ona vermemiz, kendimizi, ruhumuzu, kalbimizi, gönlümüzü ona açmamız hususunda bir telkinat içinde bulunmamız gerekiyor. Yani bizim kendi kendimize ve kalbimize sahip olmamız icap ediyor. Burada gerek ezan, gerekse Kur'an-ı Kerim'in bir mümin için ne kadar değer ifade ettiğini ve bununla beraber başkaları için ne anlama geldiğini huzur manevisinde bulunduğumuz Hazreti Mevlana'nın anlattığı bir hikayeden yola çıkarak aktarmak istiyorum. Hazreti Mevlana İsra suresinin seksen ikinci ayetinde ifade buyurulan bir ayet-i kerimeden yola çıkarak çok önemli bir hikaye anlatır. İbretli bir hadise anlatır. İsra suresinin bu seksen ikinci ayetinde Yüce Mevlamız buyuruyor ki Estaizu billah وَنُنَزِّلُ مِنَ الْقُرْآنِ مَا هُوَ شِفَاءٌ وَرَحْمَةٌ لِلْمُؤْمِنِينَ وَلَا يَزِيدُ الظَّالِمِينَ إِلَّا خَسَارًا. Andolsun ki biz Kur'an-ı Hakîm'i müminlere bir şifa ve rahmet kaynağı olarak indiriyoruz. Bununla beraber bu Kur'an zalimlerin ancak hüsranını artırır. Onlar için bir hüsran, bir perişanlıktan başka bir şey değildir. Şimdi aklımıza şöyle bir soru geliyor. Acaba nasıl oluyor da aynı şey bir taraftan şifa ve rahmet, bir taraftan azap oluyor?
İşte bunu anlayabilmemiz için o sevgili Allah dostu şu hikayeyi anlatıyor. Diyor ki, Nisan yağmurları gökten inmeye başladığında denizin derinliklerinden bir balık su yüzüne çıkarak ağzını açar ve bir damla Nisan yağmurunu kapmaya çalışır. Hazreti Mevlana'nın balık dediği şey bizim istiridye olarak bildiğimiz canlıdır. Evet, o bir damla suyu Nisan yağmurunu ağzını açar ve kapar, ondan sonra denizin derinliklerine iner, Cenab-ı Hakk'ın ona verdiği vazife ile, bir kum tanesiyle, karnındaki salgı ile inci dediğimiz hadise oluşur. İnci dediğimiz varlık o balığın karnında bir damla Nisan yağmurundan sonra olur. Aynı Nisan yağmurunu Hazreti Mevlana der ki, yılanlar da bekler. Onlar da Nisan yağmurlarında ağzını açar ve o yağmur tanelerini alarak ağızlarına tutarlar. Yılanın ağzında ne olur? Yılanın ağzında da en kuvvetli zehre dönüşür. Der ki işte rahmeti ilahiye aynı rahmeti ilahiyedir ama balığın karnında inci, yılanın ağzında zehir olur. Ve soruyor bizlere, acaba bizim yaratılışımız, vasfımız, durumumuz ne alemde? Kur'an-ı Kerim'e karşı, ezan-ı Muhammediye karşı durumumuz nasıl? Bizde inciler mi oluşuyor, yoksa Allah muhafaza itici mi geliyor? Malumunuzdur, bazen birileri çıkıp diyor ki rahatsız oluyorum, ezanların sesini kıssınlar. Hemen Hazreti Mevlana'nın şu hikayesini hatırlayın. En güzel izah burada çünkü. Efendim işte bize Mevlamız Maide suresinin elli sekizinci ayetinde de haddi zatında açıklayıcı ifadelerde bulunarak Estaizu billah ve izâ nâdeytum ile's-salâti ittehazûhâ huzuven ve la'iba zâlike bi'ennehum kavmun lâ ya'kilûn buyuruyor. Onlar namaza çağrıldıkları zaman ezanı, ezan-ı Muhammedi'yi, bu güzel çağrıyı Eğlenceye ve alaya alırlar. Münafıklardan bahsediyor Mevlamız. Çünkü onlar gerçekten akıllarını kullanamayan, akıl yönüyle eksik kimselerdir buyuruyor. Akletmiyorlar, düşünmüyorlar. Bilmiyorlar ki bu ezan-ı Muhammedi'yi Cenab-ı Hak yeryüzünde yankılandıracaktır kıyamete kadar. Onlar alaya da alsalar, istemeseler de, sesinin kısılmasını arzu etseler de bu kıyametler sabah-ı haşre dek cari olacaktır, okunacaktır ve yankılanacaktır. O sebeple kıymetli dinleyenlerim, haddi zatında ezan-ı Muhammedi asr-ı saadet döneminde alaya ve eğlenceye alanlar olduğu gibi kıyamete kadar da var olacaktır. Fakat biz Hazreti Mevlana'nın anlattığı hikayenin neresinde duruyoruz? Biz kendimize bakalım. Burada bir şiirle bu faslı tamamlamak istiyorum. Çok hoşlandığım, çok etkilendiğim iki dörtlüktür bunlar. Allah'a giden yollar mescitlerden geçiyor. Mevla kullarını secdelerde seçiyor. Her şey saklı şu iki cümlede, yoktur ölüm Allah Allah diyene, canım kurban olsun başı secdede, iki büklüm Allah Allah diyene. Bizi Cenab-ı Hakk'ın secdelerde, mescitlerde istihdam etmesini, oraların erbabı kılmasını niyaz etmeliyiz Mevlamız'dan. Başka çaremiz, başka yolumuz yok. Bana bir bardak su verir misiniz? Muhterem misafirler, Ezan-ı Muhammedi diyoruz. Yani Peygamberimizin çağrısı demek. Hazreti Muhammed Mustafa'nın insanlara, insanlığa Allah'ın varlığını, birliğini, şehadetini, tevhidini, namaza çağrısını ifade eden sözler diyoruz.
Birçoğunuzun bildiği hadisedir. Fakat yeni yetişen genç kardeşlerimizin varlığını görüyorum ve seviniyorum. İzninizle bilenler için tekrar olabilir ama bilmeyenler için yeni bir bilgi olması hasebiyle ezanın tarihçesi hakkında kısa bir bilgi vermek istiyorum. Ezan hicretin birinci yılında ilk defa okunmaya başlandı. Mekke'deyken ezan söz konusu değildi. Medine'ye hicret ettikten sonra sevgili Peygamberimiz cemaati artık belli bir sayıya ulaşınca namaz vakitlerinde insanları mescide çağırmak için bir vesile aramaya başladılar. Ve sevgili Peygamberimiz konuyu ashabıyla birlikte müzakere etti, değerlendirdi. Nasıl bir çağrıyla çağıralım insanları şu namaza? Farklı tekliflerde bulundu ashab-ı kiram. Kimisi işte Hristiyanlar gibi, Yahudiler gibi, Mecusiler gibi, efendim e, çan çalmak, boru öttürmek, ateş yakmak vesaire bir takım tekliflerde bulundu. Ama sevgili Peygamberimiz bunların diğer gayrimüslimlere ait adetler olduğunu ifade ederek onlara benzememek adına kabul etmedi.